Merhaba arkadaşlar, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yeni yıl için kar uyarısı geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamalarda 29 Aralık ila 1 Ocak tarihlerini kapsayan rapora göre İstanbul, Kırklareli ve Edirne'nin aralarında olduğu çok sayıda ilde kar yağışı bekleniyor. Yeni yılın ilk gününde ise bazı illerde kar yağışı bekleniyor. Buna göre yapılan açıklamalarda Kütahya, Afyonkarahisar, Bolu, Kastamonu, Yozgat, Kırşehir, Nevşehir, Kayseri, Niğde, Sivas, Malatya, Elazığ, Tunceli, Erzincan, Gümüşhane, Bayburt, Erzurum, Bingöl, Bitlis, Muş, Erzurum, Artvin, Ardahan, Kars, Iğdır, Ağrı, Van'da kar yağışı bekleniyor ve yeni yılın ilk gününde ise buralarda kar yağışı yağması bekleniyor. Marmara'ya geldiğimizde parçalı ve çok bulutlu. Trakya kesimi ile İstanbul, Kocaeli, Bursa, Yalova ve Çanakkale çevreleri ile Balıkesir'in kıyı kesimlerinde yağmur ve sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Edirne ve Kırklareli çevrelerinde yerel olarak kuvvetli olması bekleniyor. Doğu kesimlerinde gece ve sabah saatlerinde ise yer yer pus ve sis bekleniyor. Buna göre parçalı ve çok bulutlu aralıklı sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Edirne'de hava durumunun, İstanbul'da ise parçalı ve çok bulutlu. Öğle saatlerinden itibaren ise sağanak yağışlı olarak gözüküyor. Yapılan açıklamalar bu şekilde. Meteorolojiden yeni yıl için kar uyarısı bu şekildeydi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.